Cici'de uzmanlığı almışım ben bu arada.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Sesi ve Yoyo sahneyi kasıp kavurmaya hazır. Takma kafaya. Hadi eller havaya. Şovumu sakın böleyim deme.
Cici hala güçlendirilmiş mi acaba?
Hadi eğlenceye katıl sen de.
İlk kan.
Sakin ol. Sen de şovumun bir parçasısın.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Kasmaya çalışıyorum işte.
Sen davetli değilsin. Parti bozanlık yapmasana.
Düşman katledildi.
Helal baba, böyle ayıp emirler ama. Gerisinin bir önemi yok.
Hava durumuna bir bakalım. Bugün güneşli, yarın güneşli, her gün güneşli.
Düşman katledildi.
Işıksız ve renksiz sahne olur mu hiç ya? Sahne dediğin rengarenk, şen şakrak olur.
Takımın kaplumbağayı katletti.
İstikamet gelecek.
Seri katil.
Şovum henüz bitmedi.
Bir düşmanı katlettin.
Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun.
İyi oyundu.
Kap onları Yoyo.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Dön Yoyo, dön. Hop, buradayım. Işıklar, kamera ve kayıt.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Kapanış gösterisi başlasın.
Durdurulamıyor.
Ne zaman sahne ışıkları altında olsam kendimi evimde gibi hissediyorum. Ağzının kenarındaki gülümsemeyi kaybetmeyenler bu hayatta her şeyi başarabilir.
Ezip geçti. İki de iki.
Bundan mükemmel bir dekor olur. Şovum henüz bitmedi.
Kanka sen naneyi yedin bu arada.
Bir düşmanı katlettin.
Şans.
Dön Yoyo, dön.
Harbi naneyi yedim bu arada. Buradan ancak bunda daha toplayalım.
Dön Yoyo, dön. Cici ve Yoyo karanlığı aydınlatacak muhteşem ikili.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kapanış gösterisi başlasın.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti. İki de iki.
Lan bir tane kaldı ha. Ay nasıl kaçtı?
Düşman katledildi.
Çalamadım.
Şovum henüz bitmedi.
Takımın bir kule yıktı.
Sen şu saatten sonra beni kesemezsin aga.
Takımın bir kule yıktı.
Mutluluğun tanımı Yoyo olmalı. Onu atsan da
Efsanevi.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama hep geri gelmeli. Dön Yoyo dön! Parti bozanlık yapmasana.
İki de iki. Toplan.
Dön Yoyo dön! Kapanış gösterisi başlasın.
Seri katil.
Dön Yoyo dön! Hop buradayım. Ben ve Yoyo bu işi bayağı uzun zamandır yapıyoruz diyeyim, sen anla.
Hayır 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 hayır. Cana bak. İkinizin de canı yok bu arada.
Dön Yoyo dön!
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi.
Hop buradayım.
Kana susamış.
Burada gösteri için mükemmel.
Bir kuleyi yıktın.
Dön Yoyo dön! Işıklar, kamera ve kayıt.
Takım arkadaşın katledildi.
Şovum henüz bitmedi.
Efsanevi. İki de iki.
O kadar gelip öldün. Ayağına sağlık.
Abi bu var ya, bunun can çekmesi çok sıkıntılı oldu. Telef oldu.
Ezip geçti.
Ha, bileti ziyan ettin. Sisi ve Yoyo karanlığı aydınlatacak muhteşem ikili.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şu an galiba doğru.
Hava durumuna bir bakalım.
Düşman katledildi.
Bugün güneşli, yarın güneş. Kapanış gösterisi başlasın. Dön Yoyo dön!
Rakipsiz.
Bundan mükemmel bir dekor olur.
Düşman katledildi.
Hop buradayım.
Efsanevi.
Sen davetli değilsin.
Yalnız var ya, felaket can çekiyor karakter. Öyle böyle çekiyor.
Bir kuleyi yıktın.
Karakter on dört olsun.
Ağzının kenarındaki gülümsemeyi kaybetmeyenler bu hayatta her şeyi başarabilir.
Dört tane keser. Güzel. Güzel. Bir tane vuruyorum can. <laughs> Can düşüyor lan. O ne öyle? Gel gel kanka gel. Toplan gel, toplan gel. Gel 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 gel.
Ne zaman sahne ışıkları altında olsam kendimi evimde gibi hissediyorum.
Şimdi ne yapacağım?
Şovum henüz bitmedi.
Seri katil.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Kapanış gösterisi başlasın.
Efsanevi.
Ve sıradaki gösterimiz <sighs> biraz mola. Sakin ol. Sen de şovumun bir parçasısın.
Bir atak çıkacağım oralara var ya, salacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Efsanevi. İki de iki.
Işıklı ve renksiz sahne olur mu hiç ya? Sahne dediğin rengarenk, şen şakrak olur. Şovum henüz bitmedi.
Eyvah öldüm ama. Çok öldüm ama. Çok öldüm ama.
Buraya kadar.
Ya.
Şov devam etmeli.
Arasında kaldım abi ya. Tam üçkağıtçı gibi oynuyorlar var ya şu Dazzle.
Efsanevi.
Çok şey oynuyor. Kaçak oynuyor. Seni yediriyor, sonra gidiyor hepsini vuruyor. Öldürüyor. Olsun olsun. Candır. Güzel oynuyor.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Henüz perdeyi kapatmanın zamanı değil.
Vallahi hak ettin.
Geri çekil.
Evet. Hak ettin yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi toplanıp patlayacaklar bize. Oo nasıl geliyor?
İlk kapanış gösterisi başlasın.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil.
Kaçamıyorum hocam.
Düşman lordu katletti.
Cana bak.
Perde arası bitti. Şovumu sakın böleyim deme.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. İki de iki.
Şovum henüz bitmedi.
Seri katil. Buraya kadar. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Geri çekil. Katledildi.
Hop buradayım.
Kuleniz, kuleniz yıkıldı.
Dön yoyo dön.
Saldır!
Dön yoyo dön.
Düşman katledildi.
Ben de yoyo bu işi bayağı uzun zamandır yapıyoruz diyeyim, sen anla.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Takma kafaya. Hadi eller havaya. Hop buradayım. Hadi eğlenceye kapanış gösterisi başlasın.
Abi bakıyorsunuz ama vallahi bakıyorsunuz.
Katledildin.
Ayıptır ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Bakarsan öyle olur işte. Niye bakarsın ki? Şaka gibi ya.
Kuleniz saldırı altında.
Harbi şaka gibi.
Kuleniz yıkıldı.
Alacağımız oyunu belli Oynadıkları izliyoruz.
Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Ölmesin hocam.
Takımın bir kule yıktı.
Bence bitirirsin.
İnsanları eğlendiren bir dizi neden bitsin ki?
Geldim.
Saldır!
Dön yoyo dön.
Nanay.
Zafer!